Özellikle Temmuz'da bunu çok güçlü hissedebiliriz. Temmuz ayının yeni ayları ve dolunayları bu konuda çok önemli.
Evet.
4, 5, 6 Temmuz'larda genel olarak aktif çalışır.
Hı hı.
Buralar bence iLAHi adalet için güçlü. Çünkü niye? Jüpiter de yengeçe geçecek. Dolayısıyla oralarda biz böyle hareketlilik, kendimizle ilgili olumlu haberler, olumlu gelişmeler alabiliriz. İkinci olarak da bireysel hayatlarda aslında bence herkes kendi yoluna bakmayı öğrenmeli bu sene. Bu sene işte hep diyorduk ya 9 yılı Uranüs'ün yılı ve çok ani şeyler yaşayabiliriz diye.
Evet.
Dolayısıyla yaşadığımız her şeyden bir ders çıkarmayı da öğrenmemiz gerekiyor. Bu olay bize ne anlatıyor, neyi ifade ediyor? Özellikle Oğlak burçları, akrepler, boğalar bu son 3-4 yıldır çok yoruldular. Özellikle Plüton Oğlak'tayken Oğlak burçlarını ve yengeçleri gerçekten ağır sopalarla dövdü diyebiliriz. Onların biraz daha özgürleşme zamanları aslında başlıyor. Yengeçler tabii ki Jüpiter yengeçi artık ağırlamaya başlayacaklar ve dolayısıyla biraz daha bolluğun, bereketin, refah seviyesinin onlar için yükseldiği zamanlar olacak. Koçlara, terazilere bakıyoruz. 18 ay zaten tutulmaları deneyimlediler ve artık balık başak aksına geçti tutulmalar derken 29 Mart'taki koç tutulması gene terazileri, koçları sert etkiledi. Dolayısıyla onların da biraz rahatlama süreçleri Ağustos'a yayılabilir. Bu yıl genel olarak aslında şöyle söyleyelim Tuğba Hanım. Her burcun kendi bünyesinde rahatlama süreci biraz Temmuz-Ağustos'tan sonra.
Hı hı.
Çünkü şu anki göksel hareketler hem 2023 tutulmalarına hem de 2024 tutulmalarına derecesel olarak temas ediyor ve temas ettiği için biz hepimiz orada yaşadığımız olayları tekrar yaşamaya başlıyoruz. Ama bu sene biraz daha Temmuz ve Ağustos'tan sonra belki ilahi adaletin geldiğini hissettiğimiz, bilinç seviyelerimizin biraz daha rahatladığı, biraz daha böyle keyifli olduğumuz süreçler olabilir.